Merhabalar sevgili seyirciler. İşin Aslı programına hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki konuğum Yeşilay Başkanı Hakan Şirin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk aslanım, merhaba.
Merhabalar. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Evet. İsmim Hakan Şirin. bin dokuz yüz seksen bir doğumluyum. Denizli'de mali müşavirlik e, yapmaktayım. Buna mukabil iki bin on altı yılından beri Yeşilay Şubesi'nde yönetimde görevde bulunmaktayım. İşte iki buçuk yıldan beri de şube başkanı olarak görevimize Yeşilay'da devam etmekteyiz. Bu şekilde.
Kolay gelsin sizlere diyelim.
Sağ olun.
Peki Yeşilay olarak neler yapar Hakan Şirin?
Evet.
Yeşilay olarak yürüttüğünüz çalışmalar nelerdir başkanım?
Evet. Şimdi aslanım bizim Yeşilay olarak tabii çok öteden beri bildiğimiz bağımlılıklarla mücadele üzerine çalışmalarımız var. Daha önceden hatırlarsınız bizim çocukluk yıllarımızda okullarda işte Yeşilay kolu olurdu, buna mukabil Kızılay kolu olurdu, bunlar tanıtım çalışmaları olurdu. O yıllarda hatırlarsanız sadece Yeşilay'ın sigara, alkol üzerine bunları önleyici çalışmaları, bunun üzerine propagandalar olurdu. Ama tabii değişen zamanla birlikte bağımlılık türleri de artmaya başladı, farklılaşmaya başladı.
Hı hı.
Buna mukabil Yeşilay da kendini zamanın gelişen şartlarına karşı iyi adapte etti. Özellikle iki bin on altı yılından sonra genel merkezimiz nezdinden başlayıp il teşkilatlarına kadar ciddi bir yapılanmaya gidildi. Bu yapılanma içerisinde özellikle beş bağımlılık alanında artık Yeşilay çalışmalar yapıyor. Bunlar tütün, alkol, kumar, teknoloji ve madde. Daha önceleri bu beş alanda bir faaliyette olmayan bir Yeşilay artık ulusal düzeyde baktığımızda bu beş alanda da mücadele eden bir sivil toplum kuruluşu ve Türkiye satında çalışan bir kuruluş. Yine bahsettiğim gibi evveliyatından sadece bir şube faaliyeti olarak, yani gittiği yerlerde bağımlılıkların zararlarını anlatan bir Yeşilay'dı ama artık Yeşilay danışmanlık merkezlerimiz var Türkiye genelinde. Şubemizin Denizli Şube binamızın bulunduğu yerin ikinci, üçüncü katında YEDAM'ımız, yani Yeşilay Danışma Merkezi, Danışmanlık Merkezimiz var. Bu merkezimiz bağımlılıkla hemhal olmuş kişilerin bu bağımlılıktan kurtulmak istedikleri takdirde kendilerine nasıl yardımcı olacağı konusunda destek veren bir kurum.
Bu çok güzel. Nasıl işler bu merkez?
Şöyle, bu konuda çok soru alıyoruz. Elbette şunu belirteyim ki kapıdan içeri girmiş olmak yeterli. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olsun olmasın. Sosyal güvencesi olsun olmasın. Hiçbir önemi yok. Çünkü bazıları soruyor ya işte bizim sosyal güvencemiz yok, gelebilir miyiz? Tabii hastane gibi değerlendiriliyor. Hiç problem yok, gelebiliyorlar. Bizim yüz on beş nolu bir telefonumuz var aslanım. yüz on beş nolu telefonu aradıklarında İstanbul Genel Merkez YEDAM çıkıyor.
Hı hı.
Örneğin bir kişi diyor ki ben alkolden kurtulmak istiyorum, bırakmak istiyorum, sizden destek almak istiyorum dediğinde genel merkezimiz kendisine diyor ki örneğin şu tarihte, şu saatte Denizli YEDAM'da randevunuz oluşturulmuştur, buyurun diyor.
Hı hı.
Bizim YEDAM şubemiz, YEDAM'da, Yeşilay Danışmanlık Merkezimizde şu an üç tane psikologumuz var.
Hı hı.
Bir tane sosyal hizmet uzmanımız var. Bir tane halkla ilişkiler uzmanımız var. Ve diğer idari temizlik ve güvenlik personelleri var. Şu an baktığımızda herhangi bir ilaçlı tedavi değil, sadece bu konuda psikolojik destek ve sosyal destek de sağlıyoruz. Örneğin iş arayanların iş kuru vesilesiyle organizasyon sağlayıp iş bulmalarını sağlıyoruz. Veyahut da sosyal yardım almak durumunda olan kişileri biz sosyal yardım vakıflarına yönlendiriyoruz. Bu konuda ellerinden tutuyoruz.
Bu yine e, genel anlamda bağımlı olan kişiler için sağladığınız bir hizmet.
Tabii. Hizmet, kesinlikle.
Yani herkes gelemez anladığım kadarıyla bağımlı olan kişilere e, iş bulmak isterlerse İşkur vasıtasıyla onlara yönlendirme yapıyorsunuz.
Tabii. Hı hı hı.
Aynı zamanda da e, eğer sosyal destek almaları gerekiyorsa sosyal dayanışma vakıflarına yine valilik kanalıyla diğer kanallarla iletişim içerisindesiniz.
Evet. Burada özel şunu belirtmek isterim ben aslanım. Yani biz aslında bir iş bulma kurumu değiliz veya bir sosyal yardımlaşmada yardım bulması için yapan bir kurum değiliz. Biz burada bir bağımlının ya ben bundan nasıl kurtulurum diye düşünüyorsa biz buradayız deyip herhangi bir karşılık beklemeden elinden tuttuğu bir kurumuz. Burada çok önemli olan bir konu daha var. Mahremiyet. Örneğin şunu açık açık söyleyebilirim ki Yeşilay Genel Merkezimizin YEDAM'ımızı arayıp ya ben şunu kullanıyorum ama bırakmak istiyorum, nasıl yapacağım bilmiyorum diyen bir kişi randevu istediğinde bu kişinin bilgileri sadece YEDAM'da kalıyor. Bakınız YEDAM, Yeşilay'ın altında olan bir kurum. Yani Yeşilay Genel Merkez'de yirmi ve altı tane müdürlük var. Bu müdürlükten bir tanesi YEDAM. Bu YEDAM'a gelen kişilerin kim olduğu, ne olduğu sadece o müdürlükte kalır. Mesela ben şube başkanıyım. Kim geldi, kim gitti bunu soramam. Bilemem. Çat kapı YEDAM'a çıkamam. Çünkü amaç burada mahremiyettir. Karşılaşıldığı zaman ya tüh ben işte bak orada Hakan'la karşılaştım, tanıdım olmaması için inanılmaz son derece mahremiyete önem veriyoruz. Mesela bizden danışmanlık alan kişilerin bilgileri gerek savcılık, gerek kolluk kuvvetleriyle paylaşılmaz. Onlar da bizden talep etmezler zaten. Çünkü burada devletin bu konuyla mücadelesinde iki metodu vardır. Birisi kolluk kuvvetleriyle cebri mücadele diyebileceğimiz, yani işte yakalanıp akabinde hukuki yollardan başvurup gerekirse cezaevlerine intikal edecek yollar. Ama bir de bu işten pişman olmuş fakat kurtulmak isteyenlere de Bunu ıslah edici metotlar olan bizim gibi YEDA, Yeşilay'ın kurumu olan YEDAM gibi vesilelerle bu insanı buradan kurtarmaya çalışan bir şeyimiz var.
Aslında ben buradan gençlerimize seslenmek istiyorum. Birçok e, madde kullanımı, kumar olabilir, çevremizde duyduğumuz kadarıyla alkol olabilir.
Maalesef.
E, burada en çok önem verilen şeylerden bir tanesi mahremiyet, bir.
Hı hı hı.
İkincisi, acaba ben oraya başvurduğumda suç işlemiş statüsüne girer miyim?
Evet. Zaten en büyük problem ve kaygılar bunlar.
Ben evet suç işlemiş olur muyum? Kolluk kuvvetlerine gider miyim?
Evet.
Yani bunu buradan duyurmuş olurum. Gençlerimiz ya da büyükler, artık kimler bu konuda bağımlılıkla ilgili mücadele etmek isterse e, size başvurabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Yed-, e, YEDAM'a başvurabilirler.
Yedi. Hı hı.
YEDAM'a başvurduklarında kesinlikle mahremiyet çok önem verdiğiniz bir husus. Ben buradan herkesi, kurtulmak isteyen herkesi davet etmiş olayım sizin vasıtanızla.
Geçenlerde, evet, geçtiğimiz günlerde bir kaymakamımız geldi şubemizi ziyarete.
Hı hı.
Tabii geldi, bizim binamız dört katlı bir bina. Birinci kat şube, ikinci, üçüncü kat YEDAM, üçüncü kat koordinatörlük ve üst çatı katı da gençlerin şeysi. YEDAM'ı çıkarmak istedik kaymakam beyimiz ama o esnada bir danışan vardı. Dedim ki sayın kaymakam, durumumuz böyle böyle. Sizi şimdi oradan ağırlayamayacağız. Kaymakamımız son derece olgun ve mantıklı karşılık peki dedi. Demek istediğim şu, kaymakamımızı çıkaramadık o esnada bir danışanımız olduğu için. Mahremiyete ne kadar önem verdiğimizi burada belirtmek isterim. Mesela YEDAM bahsettiğimiz gibi bizim altımızda bir kurum. Mesela ben oradan hangi bilgileri alıyorum? Diyorum ki hangi bağımlılık alanında kaç kişi geldi? Sayılar, istatistikler nereye gidiyor? Ben sadece sayıları alırım. Mesela kim geliyor, kim gidiyor, hangi mahalle yoğun, e, efendim bunun ayrımları gibi özele indirgen soruları sormadığım gibi YEDAM'daki arkadaşlar bu bilgiyi bana vermezler. Çünkü orada iş biraz daha profesyonel gidiyor yani baktığınızda. Tabii biz de bu verileri ne yapıyoruz? Buna göre kendi plan, program, koordinasyonlarımızı belirliyoruz. Örneğin valilik nezdinde yaptığımız toplantılarda bu verileri biz vali yardımcımıza arz ediyoruz. Diğer muhtelif kurumlar da oluyor mesela orada. Oradaki bütün bilgiler ışığında harmanlanıp ilimiz bazında ne yapılabileceği konusunda valimiz tabii ona göre çalışmalar yapıyor.
Harika. Bunu da bizler vasıtasıyla inşallah daha çok duyuralım.
Evet.
Yine program esnasında sık sık söylemek istiyorum. yüz on beşi arayarak e, herhangi bir e, sosyal güvenceniz olmasa da e, burada tedavi görebilirsiniz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Burada ilaçsız bir şekilde e, tam anlamıyla YEDAM size destek verecek. Bunu sık sık da söyleyeceğim.
Evet. Evet, çok teşekkür ederim. Bir şey ben orada bir daha belirtmek isterim.
Peki, tabii buyurun.
Mesela bazen şu telefonlar geliyor. Ya benim çocuğum işte şunu kullanıyor. Ee, biz bu çocuğumuzu getirtebilir miyiz? Bizim Bir kolluk kuvvetimiz yok. Cebren birisini getirtme imkanımız yok. Biz de şunu belirtmek isterim ki, ya ben bunu kullanıyorum ama kurtulmak istiyorum diyen kişilerin müracaatlarına biz cevap verebiliyoruz.
Kesinlikle katılıyorum. Şimdi bazen e, bu madde bağımlıları, alkol bağımlıları ya da artık sizin daha tabir ettiğiniz kumardır, farklı şeylerdir.
Hı hı.
Bunların en çok e, çekindiği nokta bir, ailem duyarsa ne yapacak?
Evet. Mahremiyet kaygısı.
A- Aileye söyleyemiyorlar çünkü utanıyorlar. İkincisi, arkadaşlarım duyarsa ne olacak? İşte e, hayatımdaki insan bunu duyarsa ne olacak gibi e, soruları oluyor.
Evet.
Bu noktada e, aslında bir çıkış kapısısınız siz.
Aynen öyle.
En azından ne yapılması gerektiğini doğru insanlarla, psikologlarla ve alanında sadece bu alanda uzmanlaşmış kişilerle e, siz yardımcı olacak bir birimsiniz.
Hı hı. Aynen öyle. Bundan tek farklı olarak şu var. Mesela bağımlı bir bireyin anne babası bağımlılığı getiremiyor. Ama kendisi de bağımlılığa nasıl yaklaşacağını bilmiyor. Bu konuda biz ama bireylere destek veriyoruz.
Aileye de destek veriyorsunuz.
Aynen öyle.
Harika.
Mesela çocuk falanca e, unsurda bağımlı diyelim. Tabii tedirgin oluyor insanlar. Özellikle madde bağımlılığı konusunda bir anne veya baba çocuğunun bununla hemhal olduğunu görünce ilk yaptığı şey şu aslanım. Bunu nasıl gizleyeyim? Aman kimse duymasın. Kendi içine kapanma davranışları sergiliyor. Abi kendi içine kapanma kendisini daha çaresiz hale getiriyor. Çünkü böyle bir şey nasıl mücadele edecekler fikri yok. İş maalesef durumu çok kötü yerlere gidiyor. Çocuğun yaşı küçükse anne baba mücadele edemediğinde şiddete başvurabiliyor. Bu da çözüm değil. Bir süreden çocuk aksi tam tersi şiddet davranışına başvurabiliyor. Bu bir sarmal. Burada bu işte nasıl mücadele edileceği. Bizim bunu da belirtmek isterim ki Yeşilay Genel Merkezimiz, Merkezimizde bilim kurulumuz var. Sosyologlar, psikologlar, bu konuda uzman kişilerin olduğu e, bilim kurulumuz var. Bilim kurulumuzun çalışmaları ışığında gerek bizim Yeşilay şubemiz faaliyetleri icra ediliyor, gerek YEDAM'ımızın çalışmaları da icra ediliyor. Yani sadece bir psikoloji mezununun gelip de orada okulda öğrendiğiyle devam ede geldiği bir şey değil. Bunun üzerine ihtisaslaşmış bir organizasyon var bizde.
Çok güzel.
Hı hı. Durum böyle.
Teşekkür ediyoruz biz Yeşilaycılara şimdiden.
Rica ederiz. Rica ederiz.
Ben gençler adına da özellikle teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Peki bağımlılığı olan kişilerle neler yapıyorsunuz?
Evet, şimdi ee,
Daha önceden şimdi bir bağımlılığı olmadan e,
hı hı. Şimdi şunu belirtmek isterim ki bizim faaliyetlerimiz bir bağımlılığı önleyici. Bu bizim Yeşilay şubenin faaliyetleri olmuş oluyor.
hı hı, hı hı,
Bağımlı hemhal olan kişilerin işte bertaraf edilmesi bağımlılık konusunda. Bu da YEDAM. Az evvel konuşa geldiğimiz konu YEDAM şeysi. İlk önce bağımlılığı aslında burada önemli olan bağımlılığı önlemek.
hı
Yani oraya girişi kapatabildiğiniz takdirde bu iş uzun vadede başarılı olabilir. Asıl olan o. Biz bunu önlemek için ne yapıyoruz? Az önce size bahsetmiş olduğum bir bilim kurulumuz var ya. Bu bilim kurulumuzun belirlemiş olduğu çalışma esaslarına göre çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Örneğin genel merkezden bize deniliyor ki Yeşilay nedir? Bağımlılıklarından uzak durmak. Peki biz Yeşilay olarak anaokulda nasıl bir etkinlik yapabiliriz? Bunu şahsen şube başkanı, mali müşavir Hakan Şirin'e sorsanız bununla çok bir fikir geliştiremez. Ama bu işin uzmanı olan psikologlar, sosyologların çalışmalarında şöyle bir şey gelişiyor. Örneğin biz anaokuluna gittiğimizde genç Yeşilay'ımızla birlikte gidiyoruz. Çocuklarla beraber kum boyama, yüz boyama, oyunları oynama, Yeşilay'ı hatırlatma, Yeşilay'ın bir özgürlük olduğu, özgürlüğü temsil ettiğini vurguluyor. Örneğin o çocuklara madde, kumar, alkol vesaire akıllarını düşürücü herhangi bir bilgi, bir done asla kullanılmıyor. Yaşına uygun eğitim ve bilgilendirmeler yapılıyor. Örneğin bizim için şu an bizden eğitim isteyen okullarımız, kurumlarımız, şirketlerimiz bizden herhangi bir konuda eğitim istediğinde bu beş bağımlılık alanında olabilir. Biz kendilerine eğitim verecek kişileri organize edip o kurumda eğitim verdirtiyoruz. Önümüzdeki günlerde mesela inşallah e, onu şu an çalışmanı yapıyoruz. E, hem bu YEDAM'ımızı tanıtacak bir faaliyette bulunacağız, bulunacağız. Hem de yönetim kurulu üyemiz olan e, Doktor Canan hocamızla birlikte de madde kullanımının fiziksel, biyolojik ve fiziksel belirtileri hakkında bir bilgilendirme yapacağız. Dolayısıyla anne ve babaların çocuklarını bu konularda çok daha iyi takip edilmesine bir de çalışmamız olacak. Bu şekilde çalışmalarımızla devam ediyoruz.
Başarılar diliyoruz çalışmalarınızda.
Teşekkür ederim Aslı Hanım. Sağ olun.
Aynı zamanda gücünüze güç, kuvvetinize kuvvet katmış olalım Karapınar Medya olarak.
İnşallah.
Özellikle ben şeyi merak ediyorum.
Buyurun.
Bu alanda Yeşilay olarak paydaşlarınız kimler? Kimler sizlerle işbirliği yapıyor?
Evet. E, tabii e, bu zor bir süreç. Yani sadece aslında Türkiye'nin değil. Diğer ülkelerde de bu konuların çok ciddi problemler var. Küresel bir problem. Böyle büyük bir problemi hiç kimse tek başına bertaraf etme imkanına sahip değil. Mutlaka bu konuda işbirliğine, güç birliğine çok ciddi anlamda ihtiyacımız var. Özellikle başta belirtmek isterim ki genel merkezimiz nezdinde Milli Eğitim Bakanlığı'yla yapılan çalışmalar, akabinde Gençlik Spor Bakanlığı'yla yapılan çalışmaları biz de İl Milli Eğitim ve İl Gençlik Spor Müdürlükleriyle teşvik mesaide yapıyoruz. Sağ olsunlar iki kurum bizim son derece her zaman şeyde, teşvik mesaide bulunduğumuz ve bize her zaman destek olan kurumlar. Örneğin geçtiğimiz günlerde bizim bir bisiklet turumuz vardı farkındalıkla ilgili.
Gençlik Spor Bakanlığı'nın İl Müdürlüğümüz sağ olsun bu konuda bize çok yardımcı oldu, çok destek oldu. Ee, bir farkındalık etkinliği düzenlendi. Örneğin muhtelif illerden gelen sporcularla birlikte, Denizli'mizde olan bisiklet kullanıcılarla birlikte Yeşilay e, bisiklet turunu her yıl mutlak düzenliyoruz. Örneğin bunu da Gençlik Spor İl Müdürlüğü düzenliyoruz. Hakeza okullar nezdinde düzenlediğimiz yarışmalar var. Ee, bağımlılıkla ilgili örneğin e, resim, şiir, hikaye yarışmaları düzenliyoruz. Bu konuda tabii gençlik şey il, il Milli Eğitim'le organize olunuyor. E, onları yapıyoruz. Yine mesela geçenlerde münazara yarışmamız vardı. Ege Bölge Şampiyonası'nda e, yine Ege bölgesindeki okulların katılıp yarışmanın sonucunda şey yapılmasıydı. Yani burada hep bize destek olan İl Milli Eğitim ve Gençlik Spor İl Müdürlüğü. Tabii valiliğimizin ve kaymakamlığımızın bize nihayet derece desteğini asla e, belirtmeden geçemeyeceğim. Sağ olsun Sayın Valimiz ve Sayın Kaymakamlarımız kapıları her çaldığımızda bize hiç istisnası olarak kapılarını açıyorlar ve her türlü ihtiyaçlarımıza anında cevap veriyorlar, eksik olmasınlar.
Eksik olmasınlar diyelim. Peki projeleriniz bu anlamda neler?
Hı hı.
Yeşilay olarak önümüzdeki günlerde yeni projeler, güzel projeler bekliyor mu?
Evet.
Buna istinaden neler yapıyorsunuz?
E, tabii yani şimdi e, bizim önce belirtmek isterim ki şube nezdinde yaptığımız projeler var. Genel merkezin belirleyip de bize yapılmasını istediği projeler var. Bunlar bahsettiğim gibi genel merkezin zaten bu çalışmaları bilim kurulundan harmanlanıp gelen çalışmalar olarak cereyan ediyor. Örneğin bizim Yeşilay elçilerimiz oluşturuyor. Yeşilay elçilerimiz ne yapıyoruz? Örneğin esnaflarla gidip birebir görüşüyoruz. Bu bağımlılıklarla işi olmayanların bize destek olmalarını istiyoruz. Mesela nasıl destek olmalarını, bu tarz bir şey gördüğünde bize yönlendirmelerini talep ediyoruz. Dolayısıyla aslında bizim Yeşilay'ımızı ve YEDAM'ımızı halka daha iyi anlatabilmeyi, ya tabiri caizse bir pazarlama çalışması ciddi anlamda yapıyoruz. Hakeza okullarda yaşlarına göre bu bağımlılıklara karşı eğitimler veriyoruz. Kurumlarda da veriyoruz örneğin. Hani bir teknoloji bağımlısını bekleyen tehlikeler nelerdir? Baktığımız zaman çok masum gibi geliyor. Ama şu telefonun insanları nereye götürebildiği hakkında bir fikrimiz belki yokken bu eğitimden sonrası insan hakikaten tedirgin oluyor. Ama buna nasıl cevap vermesi, ne yapması gerektiği konusunda da bilgilendirici de bir rahatlıyor. Gerçekten çok büyük riskler içeriyor. Özellikle pandemi döneminde insanların kumar eğiliminin arttığını mesela biz gördük, gözlemledik. Dolayısıyla burada insanlara neler yapmamız gerektiğini hep burada kurguluyoruz. Örneğin bizim YEDAM'ımızda atölyelerimiz var. Onu da belirteyim. Ne atölyesi var? Sanat atölyemiz var. Faal. Müzik atölyemiz var. Faal. Spor atölyemiz var. Faal. Ve bu atölyelerde sağ olsun yerel bazda aldığımız destekler oluyor.
Deniz'de şu an ismini belirtmem çok uygun olur mu bilemiyorum ama önemli meslek kuruluşlarının sağ olsun bizlere veyahut da bölgesel kuruluşların bize aynı yardımlar oluyor ekseriyetle. Örneğin bu müzik e, şeysini sağ olsun bir kurum üstlendi. Tabii biz burada ne yapmaya çalışıyoruz? Tabiri caizse boş insanı şeytan doldurur ya aslan. İnsanı boş bırakmamaya gayret ediyoruz ki aklına gelmesin böyle etkinliklerle.
Kesinlikle katılıyorum.
Mesela ne yapıyoruz? Ee, özellikle halk eğitimden e, talep olan eğitim branş üzerine bir hoca talep ediyoruz. Bize geliyor, o konuyla ilgili eğitim veriyor mesela. Keçe boyamadır, efendime söyleyeyim nakış kursudur veyahut da müzik, e, herhangi bir alet çalma şey eğitimleri gibi şekilde eğitimlere de devam edip geliyoruz yani.
Ne güzel.
Hı hı.
Peki son olarak toparlayacak olursak seyircilerimize neler söylemek istersiniz?
Evet. Ee, seyircinin şunu söylemek isteriz. Yani bağımlılık bir kere kişinin kendi hür iradesini, özgür iradesini alıkoyan bir ciddi problem. Özgürlüğü giden insanların, uyuşmuş beyinlerin ne kendisine ne de içinde bulunmuş olduğu toplumun bir faydası olması mümkün değil. Dolayısıyla biz özgürlüğümüze düşkün olmak zorundayız. Özgürlüğümüzü korumak zorundayız ki kendimize ve toplumumuza faydalı bir toplum olabilelim. Dolayısıyla Yeşilay'ın faaliyetlerinde az evvel sizin de belirttiğiniz, ben de yineleyeyim, yüz on beş nolu telefonla başvurarak bu bağımlılıklarda hemhal olup ya ben bundan kurtulmak istiyorum, ben nasıl yapabilirim acaba kaygısı güdenler olursa biz hep yanlarındayız. Mahremiyet esaslı, hiç kimseyle bilgi paylaşmayarak, hiçbir kurumla bilgi paylaşmayarak ve sicillerine hiçbir çizik gelmeyerek onlara destek vermeye devam ediyoruz. Dolayısıyla bu konuda Denizli halkımızın aklında olmasını arzu ediyorum.
Başarılarınız daim olsun.
Çok sağ olun aslanım.
Ee, bizler de Karapınar Medya olarak gerekli desteği sizlere e, sağlamış olalım.
Çok sağ olun. Ben de e, hani bu imkanı bize sağladığınız için e, Medya Karapınar'a çok teşekkür ediyorum.
Tekrar
Çok sağ olun.
biz teşekkür ederiz konuk olduğunuz için. Ee, ben tekrar yenilemek istiyorum. yüz on beşi arayarak e, özellikle sosyal güvenceniz olmasa da ben bunu bundan kurtulmak istiyorum. Ne aileme söyleyebiliyorum, ne yakınlarıma söyleyebiliyorum, kimseyle paylaşamıyorum. Acaba kolluk kuvvetleri benden haberdar olur mu ya da e, bununla ilgili bir sıkıntı yaşar mıyım demeden gerçekten özgürlüğünüze kavuşmak istiyorsanız yüz on beşi arayın ya da Denizli'deki YEDAM merkezine bizzat çat kapı gidebilirsiniz. Ee, bu şekilde sizlere destek sağlanabilir. İşin Aslı programından bugünlük bu kadar. Yine yeni konu ve konuklarla karşınızda olacağım. Bizi takip etmeye devam edin.